Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Tom ve ekibi oynayacağız. İlk defa ben aa aa deme sesini Seni. Hı. Bir dur arkadaşlar, şunun bir sesini kısalım. He arkadaşlar oldu.
Hayır be.
Aha ben uçtu ben uçtu. Pis Creeper. Hadi be. Yemek bitti yemek. Her şeyi aldım, yetti mi ben?
Slime. Dila.
Dila yazsaydın.
Dila daha güzel. Sen bunları izliyor musun?
İzliyorum Allah Allah. Hmm. İyi Tom, sen bir şunu temizle ne olur.
Oo, Simay.
Oo.
Oo, Simay bak neler getirdim.
Bekle.
Ya hepsini
Ah bir dur. Şey ismi Hank.
hepsini ben izledim. Bir de yani Pofuduk Slime'ı çok seviyorum.
Hey bek bek. Bekka'yla konuşmak.
Doruk bak saat yedi buçuk olacak. Baban ararsa ver telefonu, tamam mı? Sakın kapatayım deme.
Tamam.
Emin misin? Aradın peki hiç?
Hayır.
Hiç aramadı, ben de gördüm zaten.
Arkadaşlar bir durun, bir tanesine bir tane temizlik yapma. Yok yani ya, yok.
Hadi gel oyuncak oyna. Gel Simay gel. Oyna kızım oyuncaklarını.
Kamera arkasındasın ama ama yine benimle berabersin.
Aa bak.
Ben böyle kocaman pofuduk bir tane yapacağım. Biraz
Ben de bu popüler koyacak ne var?
Ay.
şöyle hızlı hızlı yapalım.
Bir dur, inşallah şu Tom'un bir işi biter de.
Ya, Simay var istiyor.
E Angela ne olur sen yap bir de.
Şeffaf zaten şu anda gördüğünüz gibi hiçbir renk yok arkadaşlar. Sıra geldi en güzel yerine. Yağmur hazır mısın? Sen dur diyene kadar dökeceğim. Hadi bakalım arkadaşlar. Nerede dur diyecek Yağmur. Hadi bakalım. Yağmur dur dur dur. <laughs>
Ben su içeceğim ya.
Ya sen dur diyene kadar dökeceğim demiştim. Hadi karıştıralım. Dur. Ay çok güzel.
O kadar da dökülmez ki.
Arkadaşlar çok güzel oluyor. Krem şanti gibi gerçekten bayıldım.
Heh, Ginger.
Şimdi boraks yerine lens suyu katacağım. Annemin evde bulduğum lens suyundan birazcık katırdım. Biraz azıcık şöyle dökeyim.
Bir dur, sizi ben bir uyutayım da uykunuz gelmiştir.
Nasıl oluyor sence? Biraz boya katalım biraz.
Hank sen uyu.
Şey mi yapalım? Renkli yapalım değil mi?
Ya Becca sen akşam yemeği mi yiyeceksin?
Gri olur siyah dökerse.
Hadi başlayalım.
Kırmızı olursa pembe olur.
Sen kırmızı daha güzel. Kahverengi de vardı. Karar veremedim ama kırmızı daha güzel olacak gibi.
Ya Ginger ya sen yemek mi yedireceğiz illa?
Şöyle hemen karıştırayım.
Bakalım nasıl bir şey olacak. Biraz daha katalım zaten.
Ah, istiyor.
Bu rengini verecek mi? Evet, vermeye başladı.
Şimdi sen bir uyku yap.
Bu renkleri çok seviyorum. Özellikle böyle slime'dır, işte ne bileyim kullandığım eşyalardır böyle. Bence bu pembe kalsın ya. Böyle mi olsun?
Herkes uyusun. Ben uyu.
Ben de kıpkırmızı mı olsun acaba dedim ya.
He, Ginger sen de uyu bak.
İlk mi?
Ay.
<laughs> Yapamadım demeyelim biz ona da, sen daha güzel yapmıştın.
Arkadaşlar yanlış bir şey yaptım. Bir video yükleniyor.
Ay, bu arada yapabilecek miyim onu da bilmiyorum şu anda.
Ben bir tane daha video yüklemiştim.
<laughs> Şu an böyle birazcık
Şunu buraya koyalım. Tamam, herkes uyudu, bir tek Angela uyumadı.
oluyor gibi aslında da.
Angela sen de uyu.
Arkadaşlar bu kıvamlandı şu anda.
Kaç? Hı.
Tam bir pamuk şeker oldu.
Bekleyelim.
Şuna bakar mısınız?
Gelene kadar.
Çok güzel. Biraz sonra masaya alıp oynamaya başlayabilirim artık.
Ne oynayalım arkadaşlar? Bunu oynayalım.
Rengi biraz daha az pembe gözüküyor ama. Öyle.